Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, ben de çok çok iyiyim. Teşekkür ederim efendim. Şimdiden abone olan elleriniz, beğeni atan elleriniz dert görmesin. Havalarımız da çok soğuk, kendinize dikkat edin. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin, üşütmeyin efendim. Biz de iyiyiz çok şükür. Evet, sözü uzatmak istemiyorum. Ben de bu videomda size yine güzel bir dua, bir tertip paylaşmak istiyorum. Evet, şöyle bir tesbihat var, hatta görüyorsunuz. Evet, bu tesbihatın özelliği şöyle güzel, e, muhteşem bir özelliği var. Kim bu tesbihatı çekerse her gün otuz üç defa ya da ya da on bir veya yirmi bir de olur. Çekerse ölene kadar Allah'ın izniyle ölene kadar aklı başından gitmez ve e, o kötü hastalığa, e, Alzheimer dediğimiz, demans dediğimiz o kötü hastalığa yakalanmaz. Biliyorsunuz çevremizde artık gitgide yaygınlaşıyor. En tanıdıklarımızda bile, en yakınlarımızda bile, en sevdiklerimizde bile maalesef e, hayatın bir gerçeği, hayatın bir yaşadığım bir süreci bu hastalığa yakalananları görebiliyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle bu duayı, bu zikri okursak, bu tesbihatı her gün otuz üç defa ölene kadar vaat edilmiştir. Kitaplarda, e, kitaplarımızda yazıyordur. Ölene kadar aklı başından insanın gitmiyor. Şöyle ben de size bunu yakın bir videomda göstereyim yazısını, bu tesbihatı, evet, hem videoda göstereyim. Aklı başından gitmiyor. Hem de sıkıntılı ve depresyonlu, depresyonda olduğumuz anlarda bile bu duayı çekip tesbihatı çekersek inşallah faydasını görürüz efendim. Evet efendim, bu dua sıkıntılı ve stresli olduğumuz anlarda da okunursa Allah'ın izniyle sıkıntı ve stresten de kurtuluruz. Size paylaşmak istediğim sizlere de şifa olsun, faydasını görün efendim. İyi günler.